Arkadaşlar hoş geldiniz. Son çektiğimiz videolardan biri Bozcaada'da video çekmiştik, hatırlıyorsunuz. Ve drone'u kaybetmiştik. Sinyal kesilmişti. Sonrasında düşmüştü, bulamamıştık. Gelişmeler oldu. Onların bilgisini vermek için kamera karşısına geçtim. Şimdi arkadaşlar olay nasıl gerçekleşti? Biz Bozcaada akvaryum koyunda drone uçurmaya başladık. Ezgi de yüzüyordu arkadaşlarımızla birlikte. Ben onları çekmek için drone havalandırdım. Yarım batarya doluydu. Sonrasında biraz uçtum. Geri dönerken yaklaşık 300 metre uzaklıkta, 119 metre yükseklikte bağlantı kesildi. Kumandayla bağlantı kayboldu bir anda. Yani hiçbir şekilde müdahale edemedim. 3 yıldır da drone uçuruyorum. Böyle bir şey ilk defa başıma geldi. Normalde herkes diyor eve dönmesi lazım. Dönmedim. Arkadaşlar dönmedi. Eve de çağırdım, gelmedi. <laughs> Vallahi arkadaşlarına da çağırttırdım, yine gelmedi. Ezandan önce gel dedim, yine gelmedi. <laughs> Bir kuşun gözünden gelmedi. Bu arada kanalımızın isminin bu olması sebebi benim birkaç yıldır drone çekimleri yapmamdı. İşte bir kuşun gözünden, bir kuşun gözünden. Kanala ismini vermemizdeki sebep olan drone kayboldu Bozcaada'da. Sonrasında son konuma haritalardan baktık. DJI Fly uygulamasından son konuma ulaşmaya çalıştık. Bir saat, 1,5 saat daldık şnorkellerle. Bulamadık. Ne yazık ki ulaşamadık. Öyle bir durum oldu. Ben bu süre zarfında ne yaptım? Sizlerin başına gelirse yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. DJI Support mail adresine mail atıyorsunuz. Aşağıda yazacağım mail adresini. İngilizce bir şekilde çeviri de kullanabilirsiniz. İşte drone'un düştüğünü, işte daha önce hiçbir kaza yaşamadığınızı, işte her şeyin çok doğal bir şekilde olduğunu, anlamadığınız bir şekilde drone'un düştüğüne dair bir yazı yazmanız gerekiyor arkadaşlar. 1-2 gün içerisinde zaten size geri dönüş oluyor. Bu yazıyı yazdıktan sonra sizden uçuş kayıtlarını istiyorlar. Drone'un QR kodunu istiyorlar ve kumandanın QR kodunu istiyorlar arkadaşlar. Sistemden bakıyorlar yani öyle bir drone var mı yok mu, varsa nerede. Bir araştırma süresi oluyor, bir 3 gün 4 gün sürüyor işte arkadaşlar. Drone'un QR koduna nasıl ulaşabilirsiniz? Kutunun üzerinde yazıyor. Kumandanın QR kodu da kumandayı ters çevirdiğiniz zaman ellerinizin arkada kaldığı yerde QR kodu var. Onun altında da bir kod var, onu söylüyorsunuz. Sonrasında zaten size bütün yönlendirmeleri DJI Support yapıyor arkadaşlar. Yardımcı oluyorlar, öyle söyleyeyim. Hani benim drone'um 2,5 yıllık bir drone'du. Ona rağmen garantisi bitti. Ona rağmen yardımcı olmaya çalıştılar. Yani müşteri memnuniyeti çok önemli DJI firması için. Sonra onların istedikleri bütün bilgileri veriyorsunuz işte. Kumandanın kodu, drone'un kodu, ondan sonra uçuş kayıtları, varsa işte cache görüntü gibi bilgiler istiyorlar. Bunları veriyorsunuz. Bu araştırma süre zarfında size dönüş sağlıyorlar. Eğer sizden kaynaklıysa yapacak bir şey yok ama çoğunlukla bizden kaynaklı olmuyor açıkçası. Bana şöyle döndüler. Araştırmamıza göre işte Drone'un garantisinin olmadığını, devam etmediğini ama bir üst yöneticiye sizin için görüştüğümü, hani bu üst yöneticinin de %40 indirim yapılabileceğini söyledi şeklinde bir dönüş oldu. Tabii sevindik, güzel oldu çünkü yenisini almak hayli zor, ciddi fiyatlar. Hadi kur da böyleyken yaklaşık 50-60 bin liralara falan geliyor yani. Dedik sevindik, tamam. Şöyle de bir seçenek sundular. İsterseniz Air 2S de verebiliriz. Bu arada benim drone'um DJI Air 2 idi. Air 2S de verebiliriz, DJI Air 2 de verebiliriz dediler. Tamam dedim. Fiyatları konuştuk. %40 indirim ben Türkiye fiyatı diye düşünüyorken Hong Kong fiyatıymış arkadaşlar. Yani DJI'nin böyle bir işte yönetmeliği varmış. Hong Kong satış fiyatının %40 indirimini yaptılar. Bu da 273 dolara falan tekabül etti. Mecbur kabul ettim ama şöyle direkt kabul etmedim. İşte yine bu ücretlerin çok yüksek olduğunu, işte biraz daha indirim yapmalarını rica ettim. Yine indirim yaptılar. Bir 30 dolar daha indirim yaptılar. 300 dolar indirimle kapattık bu mevzuyu. Tabii sadece drone gelecek arkadaşlar. Hani diğer kumandası, bir bataryası falan gelmeyecek. 300 dolar indirimle kapattık bu mevzuyu. 300 dolar işte son indirim yapılabileceğini, işte kabul ediyorsanız bu maili cevaplayın şeklinde bir dönüş oldu. Sonra cevapladım. DJI Türkiye yetkili servisinden işte mail atıldı. Onlarla görüştüm. Onlar da işte ellerinde Air 2S'in olmadığını, Air 2'nin olduğunu dile getirdiler. Birebir onlarla da görüşerek 2 gün içerisinde yeni drone'a sahip oldum. DJI servisi Lerna Hanım. Ondan sonra yurt dışı servis satış sorumlusu da William'dı. Lerna ve William'la bu işi çözdük.
Tabii İngilizce mailleşiyorsunuz. Bunu çeviriden <laughs> yardım alabilirsiniz.
Evet.
Yani DJI bu konuda ürünlerin arkasında duran bir firma. Daha önce de bizim drone'umuz düştüğünde garantisi dolmadığı için mesela bize sıfırını göndermişti.
Aynen.
Yani şimdi de aslında hiç böyle bir şey yapma yükümlülüğü yoktu. Çünkü garantisi dolmuştu. Ona rağmen hani siz biraz peşine düştüğünüzde indirim yapabiliyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar yani. O yüzden böyle bir şey başınıza gelirse mutlaka sonuna kadar zorlayın. Hatta mailleşirken sanki işte biraz daha durumunuzu anlatıp belki indirim isteyebilirsiniz gibi bir şeyler de söylediler sanki. Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Yani şöyle, ağlamak serbest arkadaşlar. Atış serbest yani.
Acındırın kendinizi. <laughs>
Ya şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten hani havada uçan bir alet var. Türkiye standartlarında ciddi rakamlar. Hani çoğu kişi için söylüyorum, istisnalar hariç. O yüzden hani adamlar da malının arkasında arkadaşlar, sattığı ürünün arkasında, garantisi bitse bile şekilde yardımcı oluyorlar yani. Çünkü şöyle, ben almak zorundaydım. Elimde bir tane kumanda, iki tane pil, ondan sonra yedek pervaneler, ondan sonra ND filtreler, bilmem neler, işte bir sürü ekipman kalacaktı yani. Drone olmadığı zaman bir mantığı da yok. Mecbur alıyorsun. Sıfır fiyatını almaktansa %40 indirim, hatta %45'e yakın indirim yapıldı. Aslında şey de diyebilirlerdi, kardeşim hani garantisi bitmiş, biz sana hiçbir şekilde yardımcı olamayız diyebilirlerdi. Böyle bir durum da var yani.
Bir de şimdi yeni gelen ürünün de garantisi de yenilenmiş oldu.
Yani.
Evet.
Yani bu 2 yıl içinde bir problem <laughs> yaşarsak yine düşerse inşallah düşmez. Daha rahat bir şekilde bu sefer garanti kapsamında olduğu için başvurabiliriz yani.
Son zamanlarda sinyal kesiciler gerçekten arttı Türkiye'de. Yani sürekli sinyal kesiliyor. Zaten yaşıyordum ara ara ama direkt böyle ekranın kararması gibi durumda hiç yaşamamıştım. İlk defa oldu. Bundan sonra ben de açıkçası gözümle gördüğüm kadar uzaklaştıracağım drone'u. Bir daha düşmesine dayanamam yani. Gerçekten üzücüydü yani. Drone cabbar olduk yani.
Yas tuttuk birkaç gün.
Aynen.
Ha, yenisi geldi. Daha kutusunu bile açmadık. Bir haftadır duruyor.
Normalde bu videoda kutuyu da açacaktım. Gelirken unutmuşuz.
Kutuyu evde unuttuk. <laughs> Daha içinden drone'un çıktığını görmedik yani. <laughs> İnşallah salatalık çıkmaz.
Evet, belki de hıyar çıkıyormuş.
Ha.
<laughs>
Biliyordum böyle olacağını.
Bu arada ödemeyi de şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. O günün kuruyla Türk lirası olarak ödüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Dolar olarak ödeme almıyorlar. Bu bütün işlemler yaklaşık bir hafta sürdü mü aşkım?
Ya yanıt bekledik biz. Sen iletişime geçtikten sonra işte yetkililerle görüşüp size dönüş yapacağız gibi bir şey söylediler.
Ama gerçekten hızlıydı yani. Yanıt bekledik de bir gün bekledik belki de yani.
Yani hafta sonu girmişti.
Yani her mesaj bir gün falan sürdü. Hatta ya şöyle bazı günlerde gün içinde iki mail trafiği bile oldu yani. 2-3 mail trafiği bile oldu. Yani bir hafta falan sürdü.
Çok sancılı bir süreç olmadı yani.
Hayır, yok.
Zaten sipariş verildi. Hemen yarısına kargo elimizdeydi.
Aynen. Bir gün sonra geldi. Arkadaşlar peşinden koşun. Garantisi bitse bile DJI Support'la görüşmeye geçin. Mailinizi yazın, oluşturun. Güzelce derdinizi anlatın. Yani peşinden koşun. Yoksa kimse durduk yere alın size bir drone hediye edeyim demiyor. Bu konuda ben biraz daha tecrübelendim. Bir önceki mini cihazım vardı. O da alt sensörde arıza vardı. Gölün üzerinde direkt inişe geçmişti drone. Onda mesela hiç diretmeden bir hafta içerisinde dediler ki tamam, sıfır drone yollayacağız size. O şekilde sıfır drone gelmişti yani. Şimdi işte garanti bitmesine rağmen %40-45 arası bir indirim yapıldı. Bir oranla şimdi Hong Kong fiyatına göre indirim yapıyorlar. Öyle bir durum var. Türkiye'de ne yazık ki vergiler çok yüksek. Yani oradan buraya gelene kadar bir drone parası daha çıkıyor, öyle söyleyeyim. Türkiye satış fiyatına göre indirim yapsalar çok daha güzel olacaktı. Yani o işin en acayip kısmı o zaten. Yani biz Hong Kong'da yaşamıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Yani. Türkiye'de yaşıyoruz abi, biz Balıkesir'deyiz yani. Bu arada siz bu videoyu izlerken biz yurt dışında olacağız. Hatta dönmüş mü olacağız aşkım?
Dönüyor olacağız o gün.
Dönüyor olacağız, evet.
<laughs>
Bugün günlerden Perşembe 10 Ağustos. Arkadaşlar yarına nasip olursa yola çıkıyoruz.
Yola çıkıyoruz.
Bu gece 5 gibi işte Balıkesir'den biniyoruz, oradan Bursa'ya, Bursa'dan Sabiha Gökçen Havaalanı'na, Oradan da Budapeşte'ye.
Yarın bu saatlerde Budapeşte'de olacağız. Bir Orta Avrupa turumuzu gerçekleştireceğiz. 4-5 tane ülke gezeceğiz.
Evet.
Haftaya da dönmüş olacağız. Bu video paylaşıldığında muhtemelen yollarda <laughs> Balıkesir'e dönmeye çalışıyor olacağız. İnşallah güzel bir gezi olur. Oradan da sizlerle bol bol videolar paylaşacağız zaten.
Zaten gün gün yaptığımız bütün gezilerin videosunu çekeceğiz vlog olarak. En başından beri zaten Schengen vizesine birlikte başvurduk. İşte vizeyi almaya birlikte gittik. Şimdi gezmeye birlikte gideceğiz. Siz de bu gezimize eşlik edeceksiniz. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone sayımız hiç artmıyor bak. Olmuyor böyle arkadaşlar.
<laughs> Yani artıyor ama çok yavaş artıyor.
Olmuyor yani. Bütün hevesle yapıyoruz bak. <laughs> Abone olun, beğene basın, çanları açın.
Yurt dışı videolarının şerefine abone olun.
Hadi.